Merhaba arkadaşlar. Dizilerin ilk bölümüyle video derslerimize başlıyoruz. Şimdi ilk olarak dizinin tanımını yapalım. Pozitif doğal sayılar kümesinden reel sayılar kümesine tanımlanan her fonksiyon arkadaşlar dizi denir. Yani dizi dediğimiz şey yabancı bir kavram değildir. Aslında daha önceden de görmüş olduğumuz fonksiyon kavramının birebir kendisidir. Sadece tanım aralıkları olarak pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlı fonksiyonlardır. Ee, mesela bu pozitif doğal sayıları bu şekilde gösterebiliyoruz arkadaşlar. Reel sayıları da R kümesiyle gösterebiliyoruz. Pozitif doğal sayılar en küçük pozitif sayı bir, birden itibaren başlayan tüm doğal sayılar kümesini içeriyor. Şimdi biz bir fonksiyon üstünde gösterelim bu. Şimdi bu e, fonksiyonumuzun kuralı üç x artı bir. Yani ne yapıyor? De, tanım kümesindeki x'i alıyor, üç ile çarpıp bir ekliyor. O zaman biri ne yapacak? üç ile çarpacak, bir ekleyecek, dörde götürecek. iki ne yapacak arkadaşlar? Tabii ki üç ile çarpacak, bir ekleyecek, yedi olacak. üçü ne yapacak? üç ile çarpıp dörde de aynı şekilde işlem, yani üç ile çarpıp bir ekleyecek. Yani on üç olacak. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonu diziler dilinden yazmaya çalışalım. Ee, ve hani bu f bir eşleşmesini, f iki eşleşmesini dizi dilinden gösterelim. Öncelikle arkadaşlar fx eşittir üç x artı bir demiştik. Şimdi buradaki fx yerine dizi dilinde biz a n kullanacağız. A n kullanacağız. Bu a n dizinin genel terimini ifade ediyor. Fonksiyonun kuralı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, a n üç n artı bir. Bu şekilde gösteriyoruz diziyi. Yani fonksiyonumuz üç x artı bir'di. Bunun dizi dilindeki karşılığı a n eşittir üç n artı bir. İşte dizinin birinci terimi diyoruz. Dizinin birinci terimi. Şöyle yazalım. A ikide anlayacağınız gibi dizinin ikinci terimi, A n'de dizinin genel terimi. Dizinin genel terimi. Yukarıda f bir gördüğünüz gibi dörde gitmişti. Yani f biri dörde götürmüştü. Biz bunu dizi dilinde ifade edecek olursak A bir eşittir dört diyeceğiz. İşte arkadaşlar daha demin f iki işte yedi idi. Şuradan bakalım. f iki yedi idi. Bunun yerine işte dizi dilinde A iki eşittir yedi diyeceğiz. Yani dizinin birinci terimi dört, dizinin ikinci terimi yedi. İşte dizinin üçüncü terimi on, dizinin dördüncü terimi on üç olacak. Yani daha deminki eşleşmeyi dizi dilinden ifade etmiş olduk. Şurada görmüş olduğunuz eşleşmeyi dizi dilinde bu şekilde ifade etmiş olduk. Bakın fx yerine şurada gördüğünüz kural yerine de A N dedik. Buna dikkat edelim. İşte genel terimi A N üç üzeri n eksi dört olan dizinin ilk üç terimi toplamı kaçtır diyor. Burada fonksiyonumuzun kuralı verilmiş. Ne yapıyor fonksiyonumuz? İşte iç, e, n yerine gelecek sayıyı üçün kuvveti olarak gösteriyor ve eksi dört diyor. Yani üç üzeri üçün üstüne alacağız ve dört çıkaracağız. Olan dizinin ilk üç terimi toplamı nedir? Yani A bir, A iki ve A üçün toplamını soruyor bize. Yapalım. A bir, A iki ve A üçü bulacağız. Öncelikle A biri bulalım. üç üzeri bir eksi dörtten üç eksi dört yani eksi bir olacak. A ikiyi bulalım. Burada en gördüğümüz yere iki yazacağız. üç üzeri iki eksi dörtten dokuz eksi dört beş olacak. A üç üç üzeri üç eksi dört yirmi yedi eksi dörtten yirmi üç olacaktır. Şimdi biz bunları toplayalım. Eksi bir artı beş artı yirmi üç. Bunların toplamı yirmi sekiz. bir çıkardık. yirmi yedi sonucunu bulacağız. Şimdi başka bir soruya geçelim. A N n kare eksi üç n artı on iki dizisinin altıncı terimini bulunuz. Genellikle arkadaşlar bu şekilde parantez kullanıldığında genel terimli diye ekstra belirtmezler. Soru üstünde biz anlarız. Yani bu dizinin genel terimi n kare eksi üç n artı on iki. Bunun altıncı terimini bulacağız. Yani n gördüğümüz yere altı yazmamız lazım. Yazalım. A altı altının karesi eksi üç çarpı altı artı on iki olacak. altının karesi otuz altı eksi on sekiz artı on iki. otuz altının on sekiz çıkarsa on sekiz, on sekiz ile on ikiyi toplarsak otuz bulacağız. Şimdi önemli bir nottan bahsedelim. Bir fonksiyonun gerçek sayı dizisi olabilmesi için her pozitif doğal sayıda tanımlı olmalıdır. Şimdi sorumuz var. Aşağıdakilerden hangileri gerçek sayı dizisidir? Kökün içinde n kare artı bir var. Şimdi kökün içinde e, pozitif sayı olduğu zaman her zaman bu bir tanımlı bir sayıdır. Reel sayılarda tanımlı bir sayı olduğundan bahsedebiliriz. Yani ya sıfır olabilir ya da pozitif bir sayıdır. N kare artı bir kesinlikle her durumda pozitif bir sayı olacak. Çünkü n karenin alabileceği en küçük değer sıfır. sıfır artı bir olduğunu düşünürsek en küçük değer bir. Yani bu ifade bir veya birden daha büyük sayılar üretecek kökün içinde. Yani kökün içinde daima bir pozitif sayı olduğundan dolayı arkadaşlar böyle bir genel terimli dizi olabilir. Yani bu şöyle parantez içinde gösterirsek a n eşittir kök içinde n kare artı bir şeklinde yazarsak arkadaşlar bu bir gerçek sayı dizisidir.
Şöyle yazalım. Şimdi burada n yerine bir koyduğumuz zaman mesela bir eksi seksen bir olur. N bir için bir eksi seksen bir olur. Kökün içine eksi seksen olur. Kökün içine eksi seksen reel sayılar için tanımlı bir sayı, reel sayılar içinde tanımlı bir sayı değildir arkadaşlar. Yani bu bir çözüm üretmiyor bize reel sayılar içerisinde. Yani arkadaşlar bu bir gerçek sayı dizisi değildir. Çarpı atabiliriz. Logaritmanın içerisinde n eksi üç var. Biz biliyoruz ki logaritmanın tanımlı olabilmesi için özellikle şu içeride her zaman pozitif bir sayı olması gerekiyor. Zaten logaritmanın tanım aralığı sorularında da burayı daima işte pozitif yapmaya çalışıyorduk. Sıfırdan büyük yapmaya çalışıyorduk. O yüzden arkadaşlar mesela olmayan bir tane örnek verelim. Ee, burada n yerine bir yazdığımız zaman logaritma bir eksi üçten logaritma eksi iki olur. Logaritma eksi iki arkadaşlar reel sayılarda tanımlı bir sayı değildir. Dolayısıyla bu eşleşme küp kökün içinde n eksi beş var. Bunu arkadaşlar karekökle çok karıştırıyor. Küp kökün içinde negatif bir sayı olabilir. Yani küp kökün içinde her şey olabildiğinden dolayı ve bu, bu sayının reel sayılarda bir karşılığı olduğundan dolayı arkadaşlar bu bir gerçek sayı dizisidir. O yüzden şöyle okey işaretiyle bunu belirtiyorum. Küp kökün içinde olabilir. Mesela burası dört olsaydı olmazdı. beş olsaydı yine olabilirdi. altı olsaydı olmazdı. Yani şöyle genelleştirebiliriz. Kökün derecesi çiftse arkadaşlar, kökün derecesi çift olduğu zaman kökün içinde negatif sayı olamaz. Çünkü bu sayılar reel sayılarda tanımlı değildir. Şimdi tanjant n pi bölü iki var. Şimdi arkadaşlar burada birazcık daha trigonometriye hakim olmamız gerekiyor. Tanjant doksan. Bir tanjant doksanı inceleyelim mesela. Yani burada n yerine birkaç tane değer verirseniz ilk üç değeri denemenizi tavsiye ediyorum. bir, iki, üçü mesela deneyebilirsiniz. Ben n yerine bir vereceğim. Tanjant pi bölü iki olsun. Bu da tanjant doksan demektir. Tanjant doksan sin doksan bölü kos doksandır. Sin doksan bölü kos doksan. Bu da bir bölü sıfırdır arkadaşlar. Sin doksanın bire eşit olduğunu biliyoruz. Cos doksan sıfıra eşittir. Eğer hani bu konularda bir eksiğiniz varsa birim çemberdeki trigonometrik oranlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sin doksan bire eşit, cos doksan sıfıra eşit. O yüzden bu tanımsızdır.
Yani genel terimi tanjant n pi bölü iki olan bir gerçek sayı dizisi elde edemeyiz arkadaşlar. Yani şimdi aşağıdaki soru daha basit bir soru. N küp art, n kare artı üç bölü n eksi iki. Yerine iki yazdığımızda tanımsız olacağından dolayı bunu gerçek sayı dizisi kabul etmiyoruz. N yerine iki yazdığımızda dört artı üç yedi oluyor. yedi bölü sıfır oluşacak. Değil mi? N iki için şöyle kabaca belirtelim. yedi bölü sıfır olacak. Yani tanımsızdır. Bu yüzden böyle genel terimli bir dizi elde edemeyiz. Her terim kendinden önceki bazı terimler türünden yazılabilen dizilerdir. Burada neyi kastediyoruz arkadaşlar? Mesela örnek vermek gerekirse bir sonraki terim bir önceki terime bağlı olan dizileri örnek verebiliriz. Biz işte neyi biliyoruz? İlkokuldan beri tek sayıları biliyoruz mesela. bir, biri iki arttırıyorsun üç, üçü iki arttırıyorsun beş. Yani bir sonraki terim bir önceki terime bağlı olarak ilerliyor. Yani burada ardışık terimler arasında bir ilişki var ya da başka indirgemeli diziler de oluşabilir. Örnek veriyorum mesela Fibonacci dizisi. Fibonacci dizisi en meşhur indirgemeli dizilerden bir tanesidir. İlk iki terimi bir ile başlar. bir ile biri toplarsınız iki, iki ile biri toplarsınız işte üç, üç ile ikiyi toplarsınız beş, böyle ilerleyebilir. Başka türlü diziler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ya da işte atıyorum ilk üç terim verilir. Dördüncü terim ilk üç terimin toplamı olabilir. Yani bu tarz indirgemeli diziler olabilir ama bizim karşımıza o kadar komplike indirgemeli diziler çok çıkmıyor. Şimdi örnek vermek gerekirse her n eleman n artı için, yani her n pozitif doğal sayısı için a n artı bir eşittir a n artı dört olan a n dizisi indirgemeli dizidir. Yani A iki ve A üçü bulalım diyor. N bir için A iki A bir artı dört. Şimdi A bir neye eşit? A bir beşe eşit. beş artı dörtten dokuz olduğunu söyleyebiliriz. beş artı dörtten dokuz. N yerine iki verelim. N iki için. Şimdi burada n yerine iki verdiğimizde A üç, A iki artı dört. A ikinin de önceki terimden dokuz olduğunu biliyorum arkadaşlar. dokuz artı dörtten on üç olduğunu söyleyebiliriz. Bunu böyle bir e, birbirini ispiyonlayan bir gruba benzetebilirsiniz arkadaşlar. A bir A iki ispiyonluyor. A iki A üç ispiyonluyor. A üç A dördü ispiyonluyor. Bazen işte bazı indirgemeli dizilerde iki terim bir terimi suçluyor gibi düşünebilirsiniz.
N eleman n artı için a n artı bir eşittir a n artı sekiz n ve a bir dört olduğuna göre a beş kaçtır diyor. Şimdi bu diğer sorudan birazcık zor. Bu tarz sorularda arkadaşlar şu a n'i karşı tarafa atarız şu şekilde. Mantığını çözüm yaparken net bir şekilde anlayacaksınız. A n artı bir eş, e, eksi a n eşittir sekiz n. Şimdi sırayla n yerine değerler verelim. Ardışık bir şekilde n yerine bir verelim. N bir için a iki eksi a bir eşittir sekiz çarpı bir. N iki için işte a üç eksi a iki eşittir sekiz çarpı iki. N üç için işte a dört eksi a üç eşittir sekiz çarpı üç. N dört için a beş eksi a dört eşittir sekiz çarpı dört. Bunları taraf tarafa topladığımızda A ikiler birbirini götürecektir. Zaten karşıya atmamızın mantığı bu arkadaşlar. Karşıya attığımız zaman böyle alt alta yazdığımızda genellikle indirgemeli dizi sorularında birbirini böyle çapraz bir şekilde götüren ifadeler olur. Yani terimler olur. A ikiler birbirini götürür, A üçler birbirini götürür, A dörtler birbirini götürür. Sonuç olarak A beş eksi A bir kalır. Burada ne var? sekiz çarpı bir, sekiz çarpı iki. Şimdi bunları dilerseniz teker teker çarpıp işte sonuçlarını toplayıp işte bulabilirsiniz. A biri de biliyorsunuz. Onu da karşı tarafa atabilirsiniz ama ben buradaki toplama işlemini daha pratik bir şekilde yapacağım. Hepsinde gördüğünüz gibi sekizler ortak. Şu sekizler ortak. Şimdi bunları sekiz parantezine alıp sekiz parantezine alıp bir artı iki artı üç artı dört şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bunları kendi arasında toplamak gördüğünüz gibi daha basit. İşte üç, üç daha altı, altı, dört daha on. Burası ne yaptı? seksen yaptı. A beş eksi A bir seksene eşit. A birin de dört olduğunu biliyorum ben. A birin de dört olduğunu biliyorum. O zaman A beş eşittir seksen artı dörtten seksen dört olacak. Bunu da karşı tarafa gönderdiğimizde artı dört oluşuyor. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. A n eşittir A n dizisinde A n artı bir eşittir A n artı dokuz n ve A bir bir olduğuna göre A n dizisinin genel terimini bulalım. Burada indirgeme bağıntısı verilmiş. Yine arkadaşlar daha deminki soruya benziyor. Bu yüzden aynı şöyle karşı tarafa gönderme fikri güzel bir fikir. A n artı bir eksi A n eşittir dokuz n. N yerine bir verelim. N yerine bir verdiğim zaman A iki eksi A bir dokuz çarpı bir yani dokuz. N yerine iki verdiğimizde A üç eksi A iki bakın dokuz çarpı iki olacak. Bunları hesaplamamak daha iyi olur başlangıçta. O yüzden şu dokuza gerek yok. Hani dokuz çarpı bir olarak kalsın. Sebebini daha iyi anlayacaksınız taraf tarafa topladığımızda. Hadi bir adım daha yapalım. Aslında bu kadar adım yazmamıza gerek yok ama büyük resmi görmeniz adına bir adım daha yazmamızda fayda var. A dört eksi A üç dokuz çarpı üç olacak. Şimdi arkadaşlar A N dizisine ulaşmak istesek de ulaşamayız hani böyle sayılar vererek. Çünkü ne burada bilinmeyen bir şey. O yüzden hani e, n'inci adım diye bir adım oluşturalım. Böyle hayali bir adım. Orada da şöyle bir şey olur. A N, A N eksi A N eksi bir. Bakın burada n yerin n artı bir gördüğünüz yerde n yerine n eksi bir yazarsak burada A N oluşur. Yani n'inci adımda A N oluşturmaya çalışıyorum. N gördüğüm yere n eksi bir yazıyorum. Burada da n gördüğüm yere n eksi bir yazıyorum. Burada da n gördüğüm yere n eksi bir yazıyorum. dokuz çarpı n eksi bir. Şimdi bunları taraf tarafa topladığımda taraf tarafı topladığımda arkadaşlar bakın yine birbirini götüren ifadeler var. Şurada birbirini götürecek. Bakın şöyle bir şekil oluşuyor. A ikiler birbirini götürüyor, A üçler birbirini götürüyor, A dörtler birbirini götürüyor. Yani zaten bu mantıkla giderse şuradaki A n eksi bir de gider. Şurada eksi bir eksi A n eksi iki olur.
Aynı.
Bunlar birbirini götürür. Burada A N kalır, burada A bir kalır. Genellikle böyle birbirini götürme sorularında arkadaşlar bir sağ tarafta bir ifade kalıyorsa en sonda sol tarafta bir ifade kalır. Yani burada A bir kaldıysa, yani sağ taraftaki ifade kaldıysa burada sol taraftaki ifade kalır. Yani nihayetinde biz A N eksi A bir elde ederiz. Ve elimizde nasıl bir şey var? dokuz çarpı bir artı dokuz çarpı iki artı dokuz çarpı üç nokta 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 dokuz çarpı n eksi bir. Daha deminki yazdığım yer yeterli olmadığı için tekrar şöyle yazıyoruz.
O yüzden
A n eksi A bir dokuz çarpı bir dokuz çarpı iki dokuz çarpı üç nokta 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 dokuz çarpı n eksi bir oluştu. Şimdi burayı dokuz parantezine alırsam bir artı iki artı üç artı nokta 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 n eksi bir.
Şimdi arkadaşlar burada bakın şurada bir toplam var. Bu toplamı bulmamız gerekiyor. birden n eksi bire kadar olan sayıların toplamını bulmamız gerekiyor. Burada şöyle bir formülüme ihtiya-, formüle ihtiyacımız var. bir artı iki artı üç nokta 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 n'ye kadar olan sayıların toplamını bulmak için n çarpı n artı bir bölü iki formülünü kullanıyoruz. Bu matematikte çok bilinen bir formüldür. Çok. Şimdi arkadaşlar burada n çarpı n artı bir bölü iki formülünü kullanacağız ama bizimkisi n'ye kadar gitmiyor. N eksi bire kadar gidiyor. O zaman şurada n gördüğüm yere ben n eksi bir yazarsam çok iyi olur. Şunların yerine n eksi bir yazalım. N eksi bir, n eksi bir artı bir bölü iki olacak. Yani n eksi bir, eksi bir ile artı bir gider. Ne olur? Bölü iki. Şimdi arkadaşlar a n eksi a bir demiştik. a bir yerine de değerini yazalım. Burası bir olsun. Şimdi eksi biri karşı tarafa atacağım. A n eşittir n eksi bir çarpı n bölü iki artı bir olacak. Tabii arkadaşlar bunu daha düzenli bir halde yazarsak daha iyi olur. Paydasına bir verelim. iki ile genişletelim. N kare eksi n artı iki bölü ikiye ulaşırız en sonunda. Diyeceksiniz ki hocam n kare eksi n'yi nasıl yazdınız? Şuradaki n'yi içeri dağıttım. N kare eksi n oradan geldi. Bu da iki bölü iki arkadaşlar. N kare eksi n ile iki bölü ikiyi toplarsam n kare eksi n artı iki bölü iki olacak.
Dizi kavramından.
Bahsedelim. K bir doğal, pozitif doğal sayı. A birden K'ya kadar doğal sayılardan oluşmuş bir küme olsun. A kümesinden R kümesine tanımlı her fonksiyonu sonlu dizisi denir. Yani arkadaşlar normal bizim bildiğimiz gerçek sayılar dizisi sonlu dizi değildi. Onlar sonsuz dizilerdi. Burada gerçek sayılar dizisini aslında hani başından böyle bir makasla kesmek gibi bir şey oluyor. Ve dizinin terimleri, tüm terimleri A bir, A iki, A üç diye gidiyor ve A K'ya kadar oluşuyor. İşte K sayısını nereye kadar tanımladığımıza bağlı olarak değişir. İşte K beş ise işte A birden A beşe kadar dizinin tüm terimleri beş tane olmuş oluyor. Şimdi bir tane sonlu dizi sorusu çözmek istiyorum ben. Burada mesela A kümesi bir, iki, üç, dört diye tanımlanmış arkadaşlar. A'dan R'ye tanımlı şöyle bir sonlu dizimiz var. A N dizisi birden N'e kadar olan sayıların toplamından oluşuyor. Bunu bazı arkadaşlar karıştırıyor. İşte diyor ki işte hocam A beş beştir. A, burada gerçi A beş tanımlı değil ama A dört dörttür diyor mesela. Arkadaşlar burada A dört dört değil. Bu bir toplam dizisi. Şimdi toplam dizisinin terimleri nasıl bulunuyor ona bakalım. A bir tabii ki bir. Bir tane sayının toplamı birdir.
Şimdi A iki bir artı iki olacak. Yani üç. A üç bir artı iki artı üç olacak. birden başlıyoruz arkadaşlar. üçe kadar gidiyor. A dörtte işte bunların toplamını da bulalım. bir artı iki üç, üç artı üç altı. A dört de arkadaşlar bir artı iki artı üç artı dört. dört üç daha yedi, dokuz, on. Dizinin tüm terimleri bunlardır. bir, üç, altı ve on sayılarıdır. Şimdi eşit diziler arkadaşlar her ne eleman ne artı için A n eşittir B n eşittir sağlanıyorsa A n ve B n dizileri birbirine eşittir. Yani tabi bu matematiksel tanım aslında özetle şunu söylüyor arkadaşlar. A bir ile B bir, A iki ile B iki, A üç ile B üç birbirine eşit olacak. Peki buradaki dizilerin genel terimleri görüntü olarak birbirine eşit olmak zorunda mı? Yani şöyle söyleyelim. Yani e, farklı görünümde olabilirler mi? Tabii ki olabilirler arkadaşlar. Aynı sonucu üretiyorsa genel terimleri farklı gibi görünebilir. Ama o genel terim farklı gibi görünen genel terimler e, n yerine doğal sayılar verildiği zaman aynı sonucu üretirler. O yüzden eşit dizilerin genel terimi işte görüntü olarak da birbirine eşit olmak zorunda değil. Bu kavramları karıştırmayalım. Şimdi örnek veriyorum. A n eşittir eksi bir üzeri iki n. B N dizisi de bir sabit dizisi arkadaşlar. Bu sabit dizi kavramından da az sonra göreceğiz. Bunlar eşit dizilerdir. Şimdi eşit diziler neden eşit dizilerdir arkadaşlar bunlar? Şimdi n yerine bir verdiğimiz zaman burada bakın n yerine bir verdiğimiz zaman A biri hesaplayalım. Eksi bir üzeri iki oluyor, yani artı bir. B bir eşittir bir oluyor. Bu sabit dizi arkadaşlar. Bakın n yerin e, n değişkeni olmadığı için bunu sabit fonksiyon gibi düşünebilirsiniz. Zaten sabit fonksiyondur kendisi. B bir bire eşit, B iki de bire eşit. İşte B üç de bire eşit, B dört de bire eşit. Burada mesela A ikiye bakın. Eksi bir üzeri dört olacak. O da bire eşit. A üç de arkadaşlar eksi bir üzeri altı, o da bire eşit olacak. Yani bu da daima bir sonucunu üretiyor. Bu da daima bir sonucunu üretiyor. Bakın görüntü olarak birbirlerine çok benzemiyorlar. Aşırı benzemek zorunda da değiller. Böyle çok alakasızmış gibi görünen e, genel terimli diziler birbirine eşit olabilir. Bunu nasıl e, anlayacağız? Tavsiyem böyle ilk iki üç terime bir bakın. Eşit sonuçlar veriyorsa şüphelenebilirsiniz. Zaten arkadaşlar bakın iki üzeri şey eksi bir üzeri iki n, bu iki n her zaman çift sayı üreteceğinden dolayı eksi bir üzeri çift sayı daima birdir. Bu da daima bir sonucunu üretecektir. Dolayısıyla bunlar eşit dizilerdir.